Merhabalar, yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Platin Global yüz ödülleriyle karşınızdayız. Türkiye'nin en dinamik aylık ekonomi ve iş dünyası dergisi Platin, bağımsız araştırma şirketi Ipsos'la birlikte çalışarak Türkiye'nin Global yüz işletmesini belirledi. Uluslararası ticaret arenasında yatırımlarıyla Türkiye markasına olumlu katkı sağlayan ve yine global arenada varlık gösteren öncü şirketler yürütülen araştırma sonuçlarına göre bu akşam Platin ev sahipliğinde ödüllendirilecekler. Platin Global yüz ödülleri R H G EnerTürk Enerji ve Ziraat Bankası ana sponsorluğunda Türk Telekom'un destekleriyle yirmi otuzda Helin Aslan'ın sunumuyla başlayacak. Tören öncesinde fuaye alanında iş dünyasının değerli isimleriyle röportajlar gerçekleştirirken aynı zamanda buranın atmosferini de sizlere paylaşmaya çalışacağız. Röportajlarımıza başlamadan önce şunu da siz değerli izleyenlerimizle paylaşmak isterim. Platin Global yüz ödülleri kapsamında iki bin on yedi yılında endekste yer alan şirketlere sektör liderliğine göre iki bin on sekiz yılında Endüstri dört nokta sıfır temasıyla, iki bin yirmi yılında dijitalleşme ve iki bin yirmi bir yılında eğitim temasıyla ödüller verilmiştir. Şimdi iki bin yirmi iki yılının sonuna doğru yaklaşırken ödüller inovasyon temasıyla sahiplerini bulacak. Daha fazla vakit kaybetmeyelim ve kıymetli konuklarımızla röportajlarımıza başlayalım. İlk olarak Zehra Öney ile başlıyoruz. Hemen, e, değiştirelim. Teknolojide Kadın Derneği Başkanı Zehra Hanım merhabalar, sizi hemen böyle almak isterim.
Merhabalar.
Öncelikle yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Platin ev sahipliğinde beşincisi düzenleniyor bu yıl Platin Global yüz ödüllerinin. Neler söylersiniz?
Ee, ben daha önce de katıldım Platin'in, e, organizasyonlarına.
Hı hı.
Bu sene çıta biraz yükselmiş. Çok başarılı bir organizasyon. Üstelik inovasyon başlığıyla yapıldığı için çok da anlamlı.
Evet, e, şimdi inovasyon başlığı önemli dedik. Bu yılın teması inovasyon. E, temalar seçiliyor her yıl olduğu gibi. Bu yılın temasıyla, inovasyon temasıyla ilgili neler söylersiniz?
Ee, Türkiye, es-, e, mesela geçen sene bana bu soruyu sormuş olsaydınız biraz daha tereddütlü konuşabilirdim ama Türkiye çok büyük bir hamle yaptı inovasyon alanında.
Hı hı.
Rakamlar da zaten, raporlar da bunu gösteriyor açıkça. Ben birkaç rakam, e, paylaşmak istiyorum sizinle.
Tabii.
Dünya ekonomisi geçen yıl yüzde altı büyürken girişimcilik ekosistemi yüzde on dört büyümüş dünyada.
Hı hı.
iki bin yirmi iki Aralık ayı itibariyle dünya genelinde faaliyet gösteren yaklaşık bin iki yüz unicorn toplamda dört trilyon dolar değere ulaşmış. Bu ciddi bir rakam. Ve iki milyona yakın teknoloji girişimi var dünyada baktığımızda ve yüz kırk bin de yeni girişim geliyor.
Hı hı.
Türkiye'ye baktığımızda geçen yıl üç yüz yirmi dokuz girişim vardı ve yaklaşık bir nokta dokuz milyar dolarlık yatırım aldılar. Bu sene Sene başından bu yana, yani dokuz aylık sürece baktığımızda geçen yılı yakaladık. Yani yıl sonu bu rakamlar çok daha büyüyecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Şimdi bu yıl, e, özellikle inovasyonun kültür olarak oturması için, e, kamu ve devlet tarafında da çok önemli çalışmalar yapılıyor. Burada özellikle Türkiye'nin Teknoloji Hamlesi diye bir programda Türkcorn'ların oluşturulması ile ilgili önemli bir lansman yapıldı geçtiğimiz günlerde.
Evet. Hı hı.
Sayın Bakanımız Mustafa Varank'ın da bu konuyla ilgili çok önemli açıklamaları oldu ve Türkiye'de inovasyonu geliştirmek, inovasyon kültürünü artırmak, özellikle fikre yatırım yapacak girişimi desteklemek için kamusal olarak da çok büyük bir destek fonu, e, ortaya koyacaklarını bildirdi.
Hı hı.
Bununla ilgili de birçok kurumun birlikte birleştiği bir, e, Türkcorn'un bir danışma kurulunu kurdular ve sanıyorum önümüzdeki yıl çok, e, ilerleyecek, e, girişimcilerin Türkiye'den çıkışı. E, biz şu anda dünyada en çok yatırım alan ülkeler sıralamasında Türkiye olarak onuncu sıradayız. Bunu gururla söylemek istiyorum ve, e, gerçekten, e, özellikle Küresel İnovasyon Endeksi iki bin yirmi iki sıralamasında Türkiye yüz otuz iki ülke arasında şu anda bu yıl otuz yedinci sıraya yükseldi.
Hı hı. Evet, şimdi bir de şunu sormak isterim.
Çok hızlı yükseliş.
Eee, teknoloji çağında yaşıyoruz artık, dijital bir çağda yaşıyoruz. Eee, dijitalleşme, yeni teknolojiler ve inovatif, eee, inovatif ürün ve hizmet açısından hem Türkiye'yi hem de dünyayı nasıl bir gelecek bekliyor?
Ee, şimdi bi-, teknoloji çağı o kadar hızlı geldi ve o kadar da güçlü geldi ki, e, pandemi de tetikleyince hepimizin işi, sosyal hayatı teknoloji tabanlı oldu.
Hı hı.
Bugün hiçbir sektörü ayıramayız. Her sektör teknolojiyi baza, yani alt platforma alıp kendisini geliştirmek zorunda. Fortune listelerine baktığımızda da en önde duran şirketler teknolojiyle güçlenen şirketler ya da teknoloji girişimleri.
Hı hı.
Bu noktada tabii ki insan yatırımı büyük önem kazandı.
Hı hı.
Teknolojide inovasyonu gerçekleştirecek olan insan.
Hı hı.
O yüzden, e, iki bin yirmi üç ve sonrasında özellikle inovasyon kültürünü oturtturmak, araştırma ve düşünme, yaratma yeteneklerimizi geliştirmek, insanı, e, eğitimi ha, ne olursa olsun sadece STEM dediğimiz fen, matematik, mühendislik alanları değil, aldığı eğitimi hiç ayrıştırmadan teknoloji okuryazarı haline getirmek ve yeteneği olanları, özellikle matematik, fen, fizik, bilim alanında yetenekli olanları da ayrıştırıp inovasyon için, e, teşvik etmek, geliştirmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin en önemli yatırımı bence önümüzdeki dönemde girişimler, bu girişimleri gerçekleştirecek olan insan, E, ve tabii ki buna yapacakları önemli destek, fon ve kaynak sağlamak.
Evet. Biraz da Platin Global yüz ödüllerine dönecek olursak eğer, şimdi beşinci kez düzenleniyor. Artık gelenekselleşmiş bir hal almış durumda. Hem gele-, gelenekselleşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz hem de bu yıl inovasyon temasıyla sektöre ne gibi katkılar sağlıyor?
Platin e, aslında sektörü çok besleyen bir e, yayın ve ben e, çok uzun yıllardır Platin'in hem takipçisi hem okuyucusuyum hem de destekçisiyim. Ee, özellikle sektörün e, nabzını tutan, aynı zamanda geleceğin nabzını tutan, gelecekle ilgili bütün gelişmeleri, sadece teknoloji odağında değil, bütün gelişmeleri e, şirketlerin, kurumların, kamunun e, bilmesine, öncesinde bilmesine imkan veren çok kıymetli bir yayın.
Hı hı. Hı hı.
Bu senenin teması ise çok dikkatle seçilmiş, inovasyon. Çünkü bundan birkaç hafta önce de Türkiye'nin inovasyon karnesinde işte bu e, yükselme endeksi otuz yedinci sıralara çıktığını, hatta İstanbul'un e, en iyi dört şehir arasında olduğunu gördük. O yüzden Platin'in bunu seçmesini çok anlamlı buluyorum.
Evet. Hı hı.
Benim için bu senenin ödülleri çok kıymetli.
Hı hı.
Heyecanla bekliyorum. Ee, acaba bu inovasyon ödüllerini kimler alacak? Çünkü ben özellikle alkışlanmaları gerektiğini düşünüyorum ki e, çağı yakalamışlar, geleceğe koşmuşlar.
Evet.
Belki de geleceğin e, yeni unicornlarını, yeni Türk cornlarını yaratmak için bir baz oluşturmuşlar.
Hı hı.
O yüzden e, çok olumlu değerlendiriyorum ve tebrik ediyorum Platin'i ve bütün Platin e, ailesini tebrik ediyorum bu ödüller için.
Evet. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Keyifli bir akşam diliyoruz sizlere. Zehra Öney bizlerle birlikte. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizleri yerinize doğru uğurluyoruz. Platin Global yüz edil-, ödülleri bu yıl beşinci kez gerçekleşiyor. yirmi dört yılı, başarı dolu yirmi dört yılı geride bırakan, e, Platin Global, e, yüz ödülleriyle karşınızdayız. Serhat Özeren bizlerle birlikte. Efendim son dakika oluyor. Çok fazla, e, bilgi akışı sağlanıyor. Bu sebepten yanlış anlaşılmalar olabilir, olabilir. Serhat Özeren bizlerle birlikte. Platin Global yüz ödülleri bu yıl beşinci kez gerçekleşiyor. Ödül töreniyle ilgili neler söylersiniz? Özellikle bu yıl inovasyon temasıyla ödüller sahiplerine verilecek. İnovasyon teması seçilirken ve ödüller sıralanırken nelere dikkat edildi?
Tabii ki inovasyon artık dünyada e, her alanda, her noktada olmazsa olmaz bir konu. Yaptığınız işi inovasyonla beraber daha önemli ve daha değerli hale getirebiliyorsunuz. Platin Dergisi'nin beş senedir yaptığı bu ödül törenleri ve çalışmaları da bu konuda destek olan, yatırım yapan, işini bu yönde geliştiren şirketleri, kurumları e, ön plana çıkartmak, onlara bu madalyonları vermek, bunları değerli hale getirmek için de son derece kıymetli olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü yapılan bir başarıyı ortaya koymak son derece önemli. Onun için Platin Dergisi ailesini de bu sebeple de kutluyorum. Ee, inovasyon az önce dediğim gibi bütün dünyada rekabetçi ortamlarda artık öyle Ufak değerlerle ön plana çıkmak hale geri gelmesi gerekiyor ki e, bu noktada da inovasyon yatırımı yapmak bir kültür haline gelmesi gerekiyor. Ülkeme, ülkemizde de son yıllarda bu kavram oldukça e, yaygın ve değerli bir şekilde konuşuyor.
Hı hı.
Bu da bizim e, artık ülke olarak daha okul öncesinden başlayıp e, iş noktasına varıncaya kadar bütün süreçler içerisinde eğitim müfredatımızın içinde de yaşayabildiğimiz bütün paydaşlarla bir arada olan çok değerli bir kavram. Eğer dünyada güçlü bir söz sahibi olmak istiyorsak, bu konuda her alanda başarılı olmak istiyorsak inovasyonla çok daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor. Özel sektöründe bu konudaki yaptığı yatırımlar çok kıymetli, çok değerli. Bunu ödüllendirebilmek, bu kriterlere göre de onları ortaya çıkarmak bizler için çok mutlu verici bir çalışma. Umarım gelecek senelerde de çok daha fazla katkılarla daha çok şirketimize, bu kurumlarımıza bu değerli ödülleri takdim etmek imkanımız olur. Ülkemiz çünkü Ar-Ge, inovasyon bu kavramları sürekli olarak gündemde tutarak e, belli bir noktaya gelecek.
Hı hı.
Geldiğimiz so- nokta son derece iyi bir nokta ama daha da iyi bir noktaya gelmek için bu kavramları sürekli olarak gündemde tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu tip e, yapılan çalışmalarda bunun için iyi bir yol gösterici oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Serhat Özeren bizlerle birlikteydi. Platin Dergisi köşe yazarı. Çok sağ olun Serhat Bey.
Çok sağ olun.
Keyifli akşamlar diliyoruz efendim sizlere.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ata Uzunhasan yayın konuğumuz olacak. Galata Business Angels Genel Sekreteri. Ata Bey hemen yanıma doğru davet etmek istiyorum. Buyurunuz. Ata Uzunhasan bizlerle birlikte. Merhabalar. Öncelikle yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Çok sağ olun. Platin Global yüz ödül töreniyle, e, ekranlara yansıyoruz şu an. beş yıldır düzenleniyor bu tören. Platin Dergisi başarı dolu yirmi dört yılı geride bırakırken beşinci kez bu törenle, e, iş, e, kurumların karşılarına çıkıyor. Şunu sormak istiyorum. E, beşinci kez karşına, karşılarına çıkıyor dedik. Gelenekselleşmiş bir hal almış durumda artık. Platin Global yüz ödüllerinin gelenekselleşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii burada çok önemli bir vurgulamamız gereken nokta var. Yani inovasyonun kelime kaynağından başlayalım.
Evet.
İnovasyon Latince novus'tan geliyor aslında.
Bu yılın teması özellikle.
Evet, yani hani yenilikten geliyor. Gerçekten hani e, novus dediğim şey yeni demek Latince'de. Hani o yeniliği çıkaran şirketleri de ön plana çıkartmak, e, onların elinden tutup sizi biz alkışlamak istiyoruz demek bence çok büyük bir erdem.
Hı hı.
E, Platin Dergisi de bunu beş senedir yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada olmak, e, o şirketleri tekrar alkışlıyor olmak, onların adını bu anlamda da duyurabilmek çok önemli. O yüzden Platin Dergisi'ni ben de sizin gibi tekrar tebrik ediyorum.
Hı hı.
Ee, ödül alacak olanlar yirmi otuzda, e, ödül töreninde aslında açıklanacak. Bizler de büyük bir heyecanla bekliyoruz. E, kim hangi ödülü aldı şeklinde. Peki devam edelim. E, genç girişimci ve, e, yatırımcılara özellikle inovatif ve, e, hizmet ve ürün geliştirme sürecinde, e, Platin Global yüz ödüllerinin ne gibi katkıları oluyor?
Şimdi ben tabii şu taraftan değineyim konuya. Ee, inovasyon daha önce rekabette öne çıkmak için bir zorunluluktu çoğu şirket için. Şimdi tam tersine pazarını koruyabilmek için inovasyona gitmesi gerekiyor şirketlerin. Belki pandeminin bizim hayatımızda yarattığı kurumsal anlamdaki en büyük değişiklik şirketlerin inovasyonla kendi pazarlarını korumaları gerektiği gerçeği. Yani nasıl anlatayım size? Hani bir şirket şu anda müşterilerine e, sahip çıkabilmek için bakın ben daha çevreciyim, bakın ben karbon emisyonumu azaltıyorum şeklinde e, inovasyonlarını göstermek zorundalar.
Evet.
Nitekim işte tekstille uğraşan bir şirket ben daha az su kullanıyorum.
Ar-Ge çalışmaları artı inovasyon.
Evet, işte üretim yapan bir fintech şirketi e, veya hizmet sunan bir fintech şirketi bakın ben işte bu ürünü sunarken karbon emisyonumu sıfırlıyorum şeklinde bu değer tekliflerini sunuyorlar ve Avrupa'da bu başladığı yıllar önce de vardı zaten ama gitgide daha arttı. İnovasyonu istiyor müşteriler çevre tarafında. Yani ben gerçekten karbon emisyonu sıfır olan bir şirketten ürün almak istiyorum diyorlar.
Evet.
Ve bunu devletle özel sektör de desteklemeye başladı. Devlet dedi ki karbon emisyonunu artık vergi almaya başlayacağım. Daha Türkiye'ye gelmedi ama eli kulağında her an gelebilir.
Gelebilir. Peki, eee, şöyle devam edelim. Şimdi inovasyon öneminden bahsediyoruz. Artık bir teknoloji çağındayız, dijital bir çağdayız. Peki inovasyon ve teknoloji alanında hem Türkiye'yi hem dünyayı gelecekte neler bekliyor?
Şimdi dediğim gibi bu aslında artık bir zorunluluk haline geldi. Yani inovasyon daha önce sadece rekabette ben öne geçeyim amacıyla yapılan bir şeyken şimdi ben kendi pazar payımı koruyabileyim ama müşterilerin başka yere gitmesin. Birinci sebep bu. İkincisi finansmana daha kolay erişeyim. Çünkü artık özel fonlar çıktı. Bu fonlardaki kaynaklar e, sadece karbon emisyonu ve işte çevreye verdiği zararı daha az olan şirketlere verilecek şeyler. E bunu yapabilmek için de hani eski üretim şeklimizde değişikliklere gitmemiz gerekiyor. İnovasyona gitmemiz şart.
Hı hı.
E, bunu yapmazsak, e, hatta bu ayki Platin dergisinde de aynı cümleyi kullandım. Hani tarihin tozlu sayfalarında çevreye değer vermeyen bir şirket olarak yer alabilirsiniz. O yüzden aman dikkat.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ata Uzunhasan bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Galata Business Angels, e, Genel Sekreteri bizimle birlikte.
Sağ olun.
Sizlere keyifli bir akşam diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Platin Genel Yayın Yönetmeni Oya Yalıman bizlerle birlikte. Oya Hanım'ı hemen yanıma doğru almak istiyorum. Öncelikle yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz Oya Hanım. Tebrik ediyoruz bu özel geceden kaynaklı olarak sizleri.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Teşekkürler. Hemen başlayalım. Şimdi Platin Global yüz Ödülleri iki bin on yedi yılından beri Büyük bir özveriyle düzenleniyor, hazırlanıyor. Çok büyük bir emek var arka tarafta, görebiliyoruz bunu. Ee, ödül törenine kadar olan bu süreç nasıl işledi? Biz sizden bunu dinleyelim ilk olarak.
Platin yerli ve milli ekonomi dergimiz olarak yirmi dört yıldır yayın hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Global yüz Endeksi ve Global yüz Ödülleri de beş yıldır e, sürüyor ve gelenekselleşme yolunda adım adım ilerliyor.
Hı hı.
İlk yıl endeksi açıklamıştık. E, diğer yıllarda dijitalleşme, eğitim ve Endüstri dört sıfır temalarıyla ödüllerimizi vermiştik. Bu yılda konumuz inovasyon.
Hı hı.
E, Türkiye'yi global arenada temsil eden, ihracat yapan şirketlerimizin inovasyonla fark yaratan e, liderlerini bu akşam on sektörde ödüllendireceğiz.
Hı hı. Şimdi şunu da sormak isterim. E, inovasyonun öneminden bahsediyoruz yayın konuklarımızla beraber de. E, şuna değindiniz, önemli buluyorum açıkçası. iki bin on yedi yılında, e, sektör liderliğine göre iki bin on sekizde Endüstri dört nokta sıfır teması, iki bin yirmide dijitalleşme ve geçtiğimiz yıl eğitim temasıyla ödüller verildi. Şimdi bu yılın teması inovasyon. Temalar seçilirken neye dikkat ediliyor bunu sormak istiyorum. Bir de, e, bu yılın teması inovasyon neden önemli?
Aslında sıralarken siz de Türkiye'nin gelişimini aslında özetlediniz.
Hı hı.
Endüstri dört sıfırı Türkiye çok e, hızlı adımlar attı. Geç girdi ama hızlı adımlar attı. Dijitalleşmede çok iyi bir noktadayız. Eğitim derken şirket içi eğitimleri ödüllendirmiştik.
Hı hı.
Bu noktada da çok iyiyiz. İnovasyonda ise şöyle bir gelişme oldu. yüz otuz iki ülkenin, ülkenin yer aldığı Küresel İnovasyon Ligi'nde Türkiye bu yıl ilk defa ilk kırk içerisinde otuz ikinci sırada on dört basamak birden yükseldi son iki yılda. Bu gelişimle birlikte biz de inovasyon temasını seçtik.
Hı hı. Evet, şimdi, e, on kategoride ödüller sahiplerini bulacak. E, şu da merak ediliyor, özellikle ülkemizi uluslararası arenada, e, başarıyla temsil eden şirketler ödüllendirilecek ama sıralamalar yapılırken nelere dikkat ediliyor?
Ipsos'la birlikte çalışıyoruz beş yıldır.
Hı hı.
Endeksi de birlikte hazırlıyoruz ve belli kriterlerle, e, sektör liderlerine, e, farklı sorular gönderiliyor. Bu sorular daha sonra yayın kuruluyla birlikte analiz edilerek ödül sahipleriyle buluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden, e, çok, e, altı ay süren bir süreç bu arada. E, uzun sürüyor.
Oldukça uzun.
Evet, çok kapsamlı bir çalışma. Ee, çok heyecanlıyız. Şirketler biraz sonra, e, ödülleriyle buluşacaklar. Buradalar. on sektör, on farklı şirket. E, ama izleyicilerimizin tanıdığı, bildiği, e, Türkiye'nin yüzü olan şirketler. E, az sonra sizler de izleyeceksiniz.
Evet, e, çok az bir süre kaldı. E, şu da merak konusu haliyle Platin Global yüz Ödülleri, e, beşinci kez düzenleniyor bu yıl. Peki pe-, sektöre ne gibi katkılar sağlıyor ve özellikle iş dünyasından, e, nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Bir kere, e, merakla bekleniyor. Her yıl ne zaman olacağını sorusunu, e, almaya başlıyoruz önce şirketlerden.
Hı hı.
Genelde yıl sonunda düzenliyoruz. Bu vesileyle izleyicilerimizin de yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Yılın son eventi, son daveti.
Ee, hem bir araya gelmiş oluyoruz iş dünyasıyla, hem görüşmüş oluyoruz, hem onların yeni projelerini izleyicilerle buluşturuyoruz. Gelecek projeksiyonlarını da sunmuş oluyorlar e, konuşmaları sırasında. Çok verimli ve çok faydalı bir akşam oluyor. Biz de dostlarımızı gördüğümüz için çok mutluyuz bugün.
Evet, e, şimdi teknoloji çağındayız. Dijitalleşmeden bahsediyoruz. İnovasyonun hayatımızdaki öneminden bahsediyoruz. Bu noktada şimdi şu soru gündeme geliyor. E, hem Türkiye hem dünya inovasyon ve teknoloji açısından, e, dijital açısından nereye doğru evriliyor? Önümüzde nasıl bir süreç var?
Biraz sonra konuşmamda da söyleyeceğim ama Ar-Ge ve inovasyonu bir ayırmak gerekiyor. Ar-Ge, evet çalışmalar yapılıyor ama bir ürüne, bir ticari faaliyete döndüğü zaman inovasyon oluyor. Dünyada milyonlarca icat var ama inovasyona dönme, dönmüş icat sayısı e, o kadar çok değil. E, inovatif ürün demek ticari hayata dahil olmuş ürün demek. E, inovasyonla hayatımız güzelleşiyor, hızlanıyor. Sağlık alanını düşünürsek, gıdayı düşünürsek, tekstili düşünürsek e, hayatımız kolaylaşıyor. Yeni çağa hep birlikte ayak uyduruyoruz ve Türkiye sandığımızdan çok daha iyi bir noktada.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz Oya Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden tebrik ediyoruz bu güzel ödül töreni için ve sizlere keyifli akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Konuklarımızla yayınlarımıza devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Burak Dağlıoğlu bizlerle birlikte. Hemen Sayın Dağlıoğlu'nu yanıma doğru almak istiyorum. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Çok sağ olunuz. Platin Global yüz Ödülleri iki bin on yedi yılından beri düzenleniyor. Bu yıl beşinci kez aslında, e, törenle karşılarına çıkıyoruz izleyicilerimizin. Siz de iki bin on yedi yılından beri özenle takip ediyorsunuz. İlk ola-, ilk olarak Platin Global yüz Ödülleri'nin sizdeki anlamı, karşılığı nedir?
Çok teşekkürler. Öncelikle Türk Medya ailesini e, ve Platin Dergisi'ni tekrardan tebrik ederim. E, sürdürülebilir bir şekilde, yani tutarlı bir şekilde ve sürekli şekilde bu etkinliğe devam ediliyor. Bu ödüller veriliyor. Bu yıl beşinci yıl. Teması da inovasyon. E, çok önemli bir temayla bu yıl e, ödüller veriliyor. E, tabii her zaman söylenir, marifet iltifata tabidir diye. E, şirketler, şahıslar bir performans gösterince onun bir değerlendirmesi, ödüllendirmesi oluyor.
Evet.
Bu o rekabeti de canlı tutuyor. Her yıl farklı bir heyecan da yaşatıyor. Bu bağlamda e, kesinlikle bizim de memnuniyetle takip ettiğimiz, sizin de söylediğiniz gibi başından beri ilk programdan bu yana büyük bir keyifle ve heyecanla katıldığımız e, bir program. E, davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizler çok teşekkür ederiz davetimize icabet ettiğiniz için. Şimdi Platin Global yüz Ödülleri'nin sektöre olan katkısını da aslında sormak isterim. Özellikle yatırım açısından sektöre ne gibi katkılar sağlıyor?
Şimdi baktığımız zaman her yıl tabii farklı bir temayla ödül veriliyor. Geçen yıl eğitimdi, daha önceki yıllarda farklı başlıklar olmuştu.
Hı hı. Eğitim, dijitalleşme.
Aynen. Ee, şimdi e, bu temalar ekseninde aslında bir e, farkındalık uyandırması, özellikle iş dünyasında bir farkılan, farkındalık uyandırması ve bu alandaki rekabeti, tatlı bir rekabeti e, bir heyecana dönüştürmesi çok kritik. Baktığımız zaman Türkiye'deki çok E, başarılı şirketlerin bu e, Global yüz endeksinde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bugün tabii bunların e, aralarında öne çıkanları e, ödüllendirmiş olacağız. E, ama burada e, kesinlikle dikkat edilmesi gereken, vurgulanması gereken bu e, şirketlerin hepsi çok başarılı organizasyonlar. E, çok e, geniş e, paydaşları var, yani içeride çalışanları var, tedarikçileri var, müşterileri var. E, biz bugün sadece onları değil,
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulunuyor. Hemen oraya dönüyoruz. R H G EnerTürk Enerji ana sponsorumuz, Genel Müdürü aynı zamanda Alpay Bey ile bizlerle birlikte. Alpay Bey merhabalar, yirmi dört ekranlarına ilk olarak hoş geldiniz. Platin Global yüz ödülleri bu yıl beşinci kez düzenleniyor. Sizler de ödül töreninin ana sponsorunuzsunuz. İlk olarak gelenekselleşmiş bir hale gelen Platin Global yüz ödülleriyle alakalı neler söylersiniz?
E, oldukça heyecanlıyız, çok da gururluyuz sponsor olduğumuz için de. Yani hem Platin Dergisi'ne hem de Türk Medya Grubu'na çok teşekkür ediyoruz. En az e, Platin Global yüz ödülleri en az en fazla heyecanlandıran ödül töreni bize esasında. Bütün yıl bu anı bekliyoruz ve bu senenin teması inovasyon. Bu çok kıymetli bizim için. E, onun için burada olmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan çok memnunuz.
Evet, inovasyon teması dediniz, aslında biraz inovasyon temamızla devam etmek istiyoruz. Şimdi her yıl ödüller sahiplerini bulurken belli temalar seçiliyor ve bu temalarla veriliyor. İşte iki bin on yedi yılında, e, sektör liderliğine göre, daha sonra Endüstri dört sıfır, daha sonra dijitalleşme, eğitim ve şimdi bu yıl inovasyon. İnovasyonun, e, Türkiye'nin geleceği açısından önemi nedir? Hayatımızdaki önemi nedir? Buradan devam edelim.
İnovasyon her alanda var ve bu, bu coğrafyada esasında inovasyonun yarattığı katma değeri biz bütün sektörlerde görüyoruz.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de enerji sektörü. Biz de yenilenebilir enerji sektöründe hayata enerjimiz var diyerek bir inovatif yaklaşımla elektrikli araç şarj istasyonlarımızda Türkiye'nin dört bir yanında olmaya çalışıyoruz. Biz esasında inovasyona gerçekten gönülden inanıyoruz ve bunu destekliyoruz. Ve bugün ödül alacak şirketlerin de bu konuda birer çok iyi örnek olduklarına da eminiz açıkçası.
Evet, e, şimdi şöyle devam edelim. E, hem ekonomi sormak istiyorum. iki bin yirmi iki yılında sizin sektörünüz için, e, nasıl geçti iki bin yirmi iki ve önümüzdeki yıl artık, e, günler kaldı yeni bir yıla, iki bin yirmi üçe. iki bin yirmi üç yılında hedefleriniz nelerdir?
E, Biz iki bin yirmi üç yılında açıkçası biraz önce söylediğim üzere özellikle e-mobilite tarafında, yani otoyollarda, A V M'lerde, hayatın, ulaşımın olduğu her yerde elektrikli araçları, elektrikli araç şarj istasyonlarını e, toplumumuza, hayatımıza kazandırmak istiyoruz.
Hı hı.
Sürdürülebilirliğin boyutunu arttırmak istiyoruz. Açıkçası iki bin yirmi iki çok zor bir yıl oldu enerji açısından, enerji krizleri açısından ama Türkiye bu alanda daha önce yapmış olduğu yatırımların meyvesini yedi. iki bin yirmi üç yılında da bu özellikle yenilenebilir enerji sektöründe yerli ve milli kaynaklarımızla büyümeye devam edeceğiz. Ben çok mutluyum iki bin yirmi üç ile ilgili. İnşallah herkes için de çok iyi geçer.
Evet, e, bir de şunu sormak isterim. Uluslararası arenada markanızı, e, Türkiye adına temsil ediyor olmak neler hissettiriyor?
Müthiş bir gurur. Biz özellikle sürdürülebilirlik finansmanı tarafında R H G EnerTürk markasını Global arenada temsil ediyoruz. Bu anlamda da e, kendi sektörümüzde bir ilkiz esasında ve diğer sektör oyuncularının da önünü açmak istiyoruz. Burada da bir bayrak tutan olmak bizim için çok gurur verici. Çok da memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, peki bir de Platin Global yüz ödüllerine dönecek olursak eğer sektöre katkıları nelerdir? Bir de böyle sormak isterim.
Kesinlikle bir e, sınır ve belirleyici oluyor. Gerçekten e, insanları bu anlamda, yatırımcıları, şirketlerimizi gerçekten motive eden, bu anlamda da onların önlerine vizyon açan, vizyon koyan, özellikle de belirlediğiniz temalar bence her sene üstüne koyarak ilerliyor ve bu anlamda da çok değerli olduğunu düşünüyoruz bütün sektörler için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Keyifli bir akşam diliyoruz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Dijitalleşme ve Endüstri dört sıfır Derneği Başkanı Ali Rıza Ersoy bizlerle birlikte. İlk olarak yirmi dört T V ekranlarına hoş geldiniz. Platin Global yüz ödülleriyle izleyicilerimizin karşısındayız. İlk olarak Platin Global yüz ödüllerini sormak isterim. beş yıldır düzenleniyor ve bu yıl inovasyon temasıyla ge-, ödüller sahiplerini buluyor. Bu yılın temasıyla ilgili neler söylersiniz?
Galiba en doğru konuyu seçmişsiniz gibi geliyor bana. Ee, hayatım boyunca dijital dünyalarda yattım kalktım. Dolayısıyla bana çok cazip geliyor. Onun için buradayım.
Evet, kesinlikle.
Nazik davete kocaman teşekkürler bu arada.
Bizler çok teşekkür ederiz davete icabet ettiğiniz için. Peki devam edelim. Ee, Global yüz ödülleri sizler için ne anlam ifade ediyor? Buradan devam edelim.
Yani aslında hepimizin bildiğinin bir tekrarı olacak ama teknoloji kullanan bir ülke olmaktan ziyade teknoloji yaratan bir ülkeye doğru hızla yol almamız gerekiyorsa bunun inovasyondan başka bir yolu var mı? Yok.
Evet.
Dünyada yok. Bizde de yok. Dolayısıyla çok doğru zamanda çok doğru bir iş yapıyorsunuz. Yani global olma iddiasında veya zaten global olmayı başarmış şirketlerimizi inovasyon konusunda teşvik ediyorsunuz ve aralarından seçtiklerinde bu akşam burada alkışlatıyorsunuz. Daha ne olacak?
Evet, peki devam edelim. Şimdi teknolojiden bahsediyoruz. Dijitalleşmeden, inovasyondan bahsediyoruz. Peki Türkiye ve dünyayı dijital anlamda teknoloji alanında gelecekte neler bekliyor?
Bazı arkadaşlarımız çok korkuyorlar. Ee, çok korkuyorlar. Haklılar. Robotlar gelecek ve işsiz kalacağız, değil mi? Klasik. Ama hayır.
Olacak mı öyle?
Olmuyor. Geçmişte olmadı. Yani birinci sanayi devrimini dikkate aldığımızda daha önce kırsalda yaşayan homo sapiensler ağırlıklı olarak e, sanayi başlayınca hayır, hiç gerek yok.
Yapay zekadan korkmaya gerek yok o halde.
Çünkü niye olduğunu an- anlatacağım. bin yedi yüzlü yılların sonunda e, su baharı devreye girince, birinci sanayi devrimi başlayınca, yani sanayileşme başlayınca e, köyde yaşayan insanoğlu şehirlere akın etti. E, sanat, bilim, e, eğitim, değil mi? Sağlık gibi konularda acayip geliştik. E, ikincisinde elektrik devreye girdi, ikinci sanayi devrimi oldu. Binlerce yeni fabrika aç, açıldı. İşsiz mi kaldık? Hayır. Üçüncüsünde elektronik devreye girdi, üçüncü sanayi devriminde. İşsiz mi kaldık? Hayır, tam tersine binlerce yeni fabrika, milyonlarca yeni istihdam oluştu.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla dördüncü sanayi devriminde işsizliği düşünmek ilk başlangıçta doğal Gereksiz ve yanlış.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dijitalleşme ve Endüstri dört nokta sıfır Derneği Başkanı Ali Rıza Ersoy bizlerle birlikteydi. Efendim sizlere keyifli bir akşam diliyoruz. Çok sağ olun.
İyi akşamlar dilerim.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.